Yine biz Fikri Efendi'yi 88-89'larda tanıdım ben Fikri Efendi'yi. O zaman İsmail Ağa'da görev yapıyor ama kimse tanımıyor. Her vakitte geliyor. Balat'taki Hacı İsa Camisi'nde zaten vazifeliydi. Biz de orada oturuyorduk. Ben askerden gelince oraya taşındım. Ondan önce de kayınvalidem, benim teyzemdir. Onlar orada oturuyorlardı. Oradan da Fikri Efendi'yi tanımak nasip oldu. Teyzemlerin aracılığıyla. Çünkü komşularıydı. Biz her şeyimiz olduğu zaman hemen ona danışırdık. Yani nasıl yapalım, nasıl edelim diye. Askerden sonra çalıştığım hastane çok İslam'dan çok uzak. İstediğim ortam olmadığı için duramıyorum. En son Fikri, bekarım tabii. Fikri Efendi'ye dedim ki, ya hocam dedim, ben burada çalışamıyorum. Benim başka bildiğim de yok, başka bir işte bilmem. Ben buradan çıkmak istiyorum. Dedi, yok çıkma dedi. Nasıl yapayım dedim. Dedi ki Allah sana başka bir yerden kapı açar dedi. Sonra da dedi sen oradan kovarlar dedi. Bu askerden sonra oluyor. Allah, bekarım ama. Allah sana dedi bir kapı açar. Sonra da sen oradan kovarlar. Çünkü askerden önce de ben orada çalışıyordum. Askerden gelince de gidip direkt devam ettim. Ya şimdi ben dedim ki içimden Fikri Efendi öyle deyince beni mümkün değil kovmazlar. Çünkü ben iyi bir elemanım, seviyorlar. Hele hele ki hastanenin sahibi aynı zamanda baştaki Ergin Bey arkamda. Kim kovabilir beni? Orada beraber çalıştığımız bir kardeşimiz bir hata yaptı. Tabii tıpta hata pek kabul edilmez. Çünkü hastanın hayatı söz konusu burada. Bizde yani nadir olur yani. Telafisi de ağır olur. Ama biz de Allah'tan ki o hatayı doktor anladı. Bizim de daha yani kötü neticeler vermesine engel oldu. Allah razı olsun o adamdan. Kovuldum ama yine de Allah razı olsun diyorum. Çünkü burada hasta söz konusu tabii. Adam da biraz borçları falan vardı. Evli barklıydı. Korkuyor beni kovarlar diye. Ya dedim dur ben bu suçu üstüme alayım. Dedi ki ya bunun sağ solu belli olmaz. Yok dedim, o beni kovmaz. Ben o adamın suçunu üstüme aldım. Fakat beni kovdu. Şimdi diğerlerinin baskısıyla kovdu tabii. Çünkü ben namaz abdest olduğu için istemeyen çoktu orada. Yani şöyle diyeyim, abartmış olmam. Hastanede tek Ramazan'da oruç tutan bendim. Başka oruç tutan hiç kimse yoktu. Oradan kovulunca memlekette annem babamı getirmiştim. İşte o dönemde Fikri Hocam'ın camideki görev, caminin oradan ev tutmuştum. Ev kira, tabii maaşım çok güzel olduğu için bazı eşyalar aldım. Onlar borç, taksit ödüyorum. Böyle hiç beklemediğim bir ortamda ortada kaldım. Allah Allah, ben ne yaparım, ne ederim, böyle bir sıkıntı yaşıyorum ama ter döküyorum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani çok hazırlıksız yakalandım. Babam da biraz asabidir. Şimdi diyemem de beni çıkardılar işten diye. Çünkü İsmail Ağa'ya falan gelince nereye gidiyorsun falan diye soruyor. Çünkü bilmiyor çok İsmail Ağa'da.
Böyle bindim oradan minibüse. Eskiden Topkapı'ya minibüsler vardı. Topkapı'dan da Veznecilere vardı. O dönem bilenler bilir. Baktım orada bir hastane yazıyor Fatih'te. Ya dedim şuraya bir sorayım bakayım dedim. Eve gidemiyorum çünkü. Yani çıkalı da işte 2 saat oldu. İçeriye girdim, dediler ya biz de acil radyoloji teknisyeni arıyoruz. Allah Allah. Yani bu kadar olur. Aynı 2 saat, 3 saat geçmedi yani. Oradan çıktım. Bu girdiğim, çalıştım. En son ayrıldım, hastaneye girdim. Ve orası bana çok bereketli geldi. Ben sordu bana ne kadar maaş alıyorsun? Dedim ki şu kadar alıyorum yani. Ya onu biz sana veremeyiz dedi. Ben dedim ne verirseniz ben kabul ederim. Ben şu anda dedim biraz orada. Sen bir yere bağlı mısın dedim. Meğersem koltuğumda seccade var. Onun da hiç farkında değilim. Evet dedim. Nereye bağlısın? Dedim Mahmud Efendi Hazretleri. E dedi sakalın yok. Cübben yok. Yani onlar dedi böyle şey yaparlar. Dedim ama hastanede izin verirler mi? Biz veririz dedi. Ama dedi, sen de benim vereceğim ücreti kabul edeceksin. Dedim kabul ederim. <laughs> Ne kadar istiyorsanız olur. Yine de bana güzel oranın yarısını ama yine de güzel bir maaş. Ben orada elhamdülillah cübbemi giydim, şalvarımı, sakalımı bıraktım.